Merhaba arkadaşlar, bugün tek blok kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Sinan var. Sinan direkt kırmaya başladı.
Ben direkt kırmaya başladım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Kanka bu ne oğlum ya? Neyle kırılıyor lan bu kar? Kar normal kırılıyor. Şimdi kanka bak, cobblestone generator yapmamız gerekiyor. Bunun için burayı Nether'a getirmemiz gerekiyor. Nether'a getirmek için de ne yapmamız gerekiyor? Kırmamız gerekiyor. Kır. Sen şey yapsana.
Kır.
Odunları odunları bak git topla oradan. Ya sen gel burayı kır ama sen kırarsan çok standart olur kanka. Ben kırayım. Sen sağı solu yap. Ne diyorsun? Bu ne lan? Bu ne oğlum, kırılmıyor.
Yani şu cobblestone şeyini yapmamız lazım.
Kırıldı.
İşte lav gerekli.
Kanka bir dakika.
Heh.
Bir dakika. Bir dakika. Ben bir tane bir bekle bekle yapıyorum.
Demir lazım, demir. <laughs>
Demir o, o demirle kırılıyor. Sakın kırma. Sakın kırma.
Yo yo biliyorum biliyorum.
Sakın.
Ben de demir lazım diyorum ya.
Tamam.
Şey, bende demir var dört tane bu arada, kazma yapacaksan.
Bende de var kanka. Ben de yaptım.
Ha iyi, tamam.
Sen de kendine yap ondan.
Yapayım mı?
Tamam. Yapıştır yap yap. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Al. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Ha, bunda şey. Şimdi kanka bak şöyle bir şey var.
Tamam, ben de yaptım.
Normal bak, normalleri taşla kır. Kesinlikle e, demirin kırca şey taşın kırdığını demirle kırma. Çünkü demir fazla çıkmıyor. Sıkıntıya gireriz.
Anladım. İdareli ya.
Sıkıntıya gireriz.
Tasarruflu oluyorsun.
Aynen.
Tamam.
Çok tasarruflu olman gerekiyor kardeşim bu konuda. Oh yeah. Oğlum.
Ben ne yapayım şimdi? Boş boş geziyorum. Şu ağaçlara bakayım bari.
Kanka sen boş boş gezme. Ağzı, ağaçları falan kır. Bir ortamı bir ayarla. Şurayı cobblestone generator yaptıktan sonra altını kapatırız. Oraya bir ev yaparız. Evimiz yok çünkü. Yatağımız var mı? Bir tane var değil mi? Yok. Abi.
Yatak dur bakayım. Yün vardır ya, bizde yok mu? Şey, koyun moyun var da bir tane, dur bakayım.
Vallahi al, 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 al şunu al.
Hani. Oh yeah.
Makasla.
Makaslayacağım şimdi seni.
Al. Gel lan buraya. Oğlum şey diyeceğim.
Heh.
Buraya kurt çıktı bir tane. Neyse. Kurt.
İyi, bu bir daha yün versin de.
Aa bir tane daha şey çıktı. Şurayı kır.
Bu ne lan bu ağaç? Oha. Nerede bu?
Kır. Kır ke. Kır ke.
Ağaçlar hızlı büyüyor ha.
Oo. Oh. Kanka bir tık acıkmışım. Bir saniye, bir saniye şu, şu lavuktan bak şimdi, bak bak nasıl yiyorum bak.
Oh.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Bana da bir kase at.
Kase bir tane var kardeşim.
Dur, kase iki. Bende varmış. Tamam tamam. O bende bayağı varmış.
Ya ver şunu lan. Kaseyi ver.
<laughs> Dur al al. Al.
Kaseyi ver. Al sen şunları da. Aşağı düşerse e, aşağı düşerse, aşağı düşerse üstünden sen de atla.
<laughs> Tamam aldım.
Çünkü game rule'um var ya kanka. Anana dur. Vurma.
La, la bana saldırmasın bak, dikkat et.
Yok yok. Tamam. Aa kurta bak, kurta bak, koval. Ay kurt yapacağın işe sıçayım.
O aşağı birileri düştü, gördüm <laughs> orada.
Oğlum. <laughs> İkisi de kendisi düştü. Ee, bu ne? Aha bir tane daha mantar güveç buldum. Oğlum Kamil'lerin ikisi de düştü ya. Neyse. Bir şey demiyorum ya.
Yatağı şimdilik şöyle koydum buraya bir tane.
Tamam kanka. Koy sen şimdi oraya. Bir tane daha yap, ona koy. Şimdi ben burayı yaptıktan sonra Nether gelecek. Nether portalı yapacağız obsidiyenlerden ama obsidiyeni nasıl kıracağız? Elmas verir herhalde. Ya da obsidiyeni şeyden veriyordu galiba. Chest'in içinden bir şeylerden veriyordu galiba. Tam olarak bilmiyorum şu anda ya. Şunları kırıyorum, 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 kardeşim. Kırıyorum, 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 kırıyorum.
Kır kır. Ben de şunları aldım.
Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Tamam şunu da kırayım.
Şu ağaçları temizleyeyim ben de bari. Aha bir şey oldu lan.
Abi bir tane daha çıktı.
Ne çıktı?
Ben ağzını kırarım. Sen ağzını, ağzını bunu kırarım. Ağzını. Oo yeah. Bilmiyorum ki bir şey çıktı.
Kemik çıktı. Bir de ne çıktı orada? Başka var mı çıkan bir şey?
Bir tane kask bir şey çıktı ya. Tahta kürek çıkmış. Bu ne oğlum ha? Neyse ben kanka şimdi bunları. Bak şuraya geliyorsun, tamam mı? Buranın çöpü çok basit kardeşim. Mantar güveçlerde üç tane var. üç tane mantar güveçe gerek var mı? Yok. iki tanesini atıyorsun. Bir tanesi sende kalıyor. Bir tane daha atıyorsun. Bu kadar mantar güveçe gerek var mı? Yok değil mi? Çünkü ne de olsa her seferinde yapıyoruz. Tamam.
Oh yeah. <laughs> Ben şu envanteri bir düzelteyim.
Oh yeah. Kanka şu, sana versem benimkileri de düzeltir misin ya?
Yere at.
Atıyorum, hazır mısın?
At at. Ya karışık mı koyuyoruz yoksa hani bloklar oraya şunlar buraya falan tar.
Kanka bir ayarla ya kafana göre bir şey yap ya. Ben çeki düzen vermedim diye.
Oha.
Şunları bir sen ayarla, ben burada. Oğlum ben burada çalışıyorum lan. Ne demek oha? Ben burada işçiyim oğlum, işçiyim lan. Bunları kırıyorum.
Şimdi ayvayı yedik, uğraş dur.
Kıralım, kıralım, kıralım. Ee, bunlar niye böyle olmuyor ki? <coughs> Ona ne olmuş?
Tamam. Ne oldu lan?
Oğlum şu Nether'ı acilen Nether'a gelmemiz lazım. Ama bu da gitmiyor ya. Ben bir tane de kürek mi yapsam ya? Ben bir tane de kürek yapacağım ya. Çok canım istedi. Şu şeyleri versene ya, demirleri.
Demirler şurada bak, sağ, sağ en üstte, sağ en üstte.
Demir, demirler nerede? Gördüm. Aldım kanka demirleri. Şuradan hemen bir demirleri yapıştırıyorum.
Şurada da var bak bak şurada da var sağ en üstte.
Kardeşim ben de o. Sen rahat ol. Sağ ön üstte demir mi var? Oo çok iyi. Tamam, iki tane zaten bir tane kürek yapılıyor. Diğerlerinde balta yaparım. Bir tane kürek yapayım ben ya. Aslında kırılıyor çabuk, yapmamak lazım ama bir tane demir istiyor ya, bir şey olmaz.
Ne yapacaksın ki onu? Hani demir kürek mi?
Oğlum kürek yapıyorum ya. He ya. Çok sıkıntı kanka ya.
Demirden gerek var mı küreye ya?
Gerek yok kanka ama ben yaptım işte öyle. Canım çekti yaptım.
Oha ağaca bak. Kafam kadar.
O ne çıktı lan? Fox çıktı. Tilki çıktı.
Tilki.
Ama o gerizekalı aşağı. Ha buradaymış. O bir şeyi almış.
Tilki sağ.
Gel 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 şeyi almış baba.
Ne lan?
Ağzına blok almış kaçmış baba. Ağza bak ağza.
Nerede?
Blok almış şerefsiz. Baba hareketlere bak. Bak kaçıyor bak bak.
Dur dur önün önü keseceğim, önünü keseceğim.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ne oldu? He? Bırak onu. Onu hemen bırak. Ağzını bırak.
<laughs> Oğlum çok tatlı.
Ağzındaki koy oraya.
Çok tatlı lan.
Koy oraya. Bak oraya koy. Şşt, koymuyor. Ne yapacağız buna? Bir kere vursam kemikli ölür lan bu.
Bir kere ama ölür ya da aşağıda düşebilir ya.
Kanka ben ben vuruyorum. Aşağı düşerse tut, tamam mı?
He he tabi tabi tutarım.
Tut.
Aha kaçıyor.
Ah!
Aha.
Ah! Ah!
O aşağı gitti, kendi gitti lan.
Aa. Aa, vallahi benim bir suçum yok arkadaşlar. Vallahi kendisi atladı. Benim hiçbir suçum yok.
<laughs> Ama o değil de çok tatlıydı.
Benim suçum var mı?
Beyaz falan bir de böyle.
Benim suçum var mı kardeşim?
Senin suçun var, vurdun hayvanı. Ne yapsın hayvan, korktu.
Lan oğlum ama yani kemikle vurdum ben. Vermek, kemiği vermek istedim. Yanlış anladı beni ya.
<laughs>
Yanlış anladı ben. Neyse tamam öldü artık. Geçti kardeşim, yapacak bir şey yok. Geçti. Ay, ay, güzel bir tilkiydi ama artık yok.
Artık aramızda değil.
Artık kalbimizde.
Şöyle. Oğlum ağaçlar çok hızlı büyüyor lan. Efsane.
Abi bir tane, iki tane daha geldi. iki tane daha geldi.
Ne, tilki mi?
Kardeşleri geldi. Kardeşleri geldi.
Au!
Baba.
Bunlar bizim şeylere saldırır mı lan? Koyunlara falan.
Kanka bunlar blokları alıp kaçıyorlar. Olayları bu bunların. Blokları alıp kaçıyor yavşaklar.
O, o değil de iki taneydi değil mi? Biri düştü galiba.
Düştü mü lan o da?
<laughs> Bir tane yok, bir tane var orada.
Oğlum. Ne kamil bunlar. Baba hareketlere bak. Baba bak benle kesişiyor. Baba.
<laughs> Dikkat et de sen de düşme.
Oğlum hakikaten ben düşmem de deyip düşüyormuşum. <laughs> Ama o niye aşağı atlıyor bunlar? Oranın etrafını kapatmamız lazım ya.
O şey ya, hızını alamıyor galiba deli.
Kanka şey yapsana. Oranın etrafını kapatsana şeylerden. Oha ayı çıktı.
Çitlerle mi? O kadar. Oo bunu öldürelim mi bunu, ne yapalım?
Yo yo öldürme. Ayı kalsın da. Kanka. Oğlum bir şey söyleyeceğim ama söylemek istemiyorum. Niye burası hala gelmedi? Ay ay ayı sıkıştı, ayı sıkıştı. Çık lan.
Ayı!
Çık oradan.
Ayı ittim, ittim ayıyı ittim.
Adamsın kanka, adamsın, çok iyi. Oy çok iyi bak. Çok iyi hareketti. Çok iyi hareketti.
<laughs> Oo, gene gene yün vermiş bize.
Ben bunu. Hadi gelin artık ya.
Gel bakalım buraya.
Al onu da. Aa bir tane daha ayı çıktı. Ayı git lan buradan. Git lan. Git lan buradan. Kanka şu ayıları çeksene ya. Bu ayılar. Aa bu da sıkıştı. Sıkıştı kanka, sıkıştı kanka. Ben de sıkıştı.
Geldim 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 geldim.
Kurtar şunu. Ha tamam kurtardık. Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Bu ayılar bak aşağı atlayacak lavuk.
Ne? Yok yok, ayı düşmez herhalde.
Aa, ayı ayı, ayı yemeğe gidiyor. Ayı yemeğe gidiyor. Aşağı atlıyor.
Aha, aha kapışıyorlar kapışıyorlar, dur dur izleyelim.
Aşağı. Ayı ayı kaç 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 kaç. Kaç. Ne oluyor lan? Aşağı atlayacaklar. Aa sıkıştı. Gel buraya, gel buraya. Geç geç geç. Kapıyı açtım, geç geç. Kapıyı açtım, geç geç geç. Geç.
<laughs>
Tamam. Tamam tamam sakladık ha vallahi sakladık.
A ayılar nasıl bekliyor bak bak. <laughs>
<laughs> Sakladım yalnız onu ya, bayağı iyi.
Helal. Ben hemen bir yatak daha yapayım.
Kanka ayıları nasıl? O arada kalsın o çocuk. Onu çocuğu bırak. Vallahi bak bir tanesini öldürdüm, diğerini kurtardım.
Tamam.
Bence sayılır mı? Bir de bir eksi bir artı. Bence sıfırdayım.
Nötr. Tamam tamam, olmuş olmuş.
Bence okey. Bir tane öldürdük, bir tane kurtardık. Bir tanesi vallahi kendini attı arkadaşlar aşağı. Onun benim yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane daha çıktı, bir tane daha çıktı. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun?
Dur, dur, buraya gelirse kurtarırız.
Yanlış yere kaçıyorsun buraya.
Buraya gelmesi <laughs> lazım.
Gel, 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 gel. Dur şu Kamil'e diğer kapıyı da açalım.
Aa düştü düştü düştü.
Düştü mü? Hadi be. Oğlum ayılar yedi. Kardeşin gitti kardeşim. Vallahi kardeşin gitti, kusura bakma. Özür
Ayı üstüne fırladı yani, gördüm buradan.
Rip. Rip adı adı Tombul. Rip Tombul olsun. Ben adımı Tombul koydum. R I P Tombul abi. Yazık oldu.
Lan ne oldu? Nereye girdim? Aa ağaç. Aa, içimde ağaç çıktı. Oh yeah.
Aha.
Aha.
Ne oldu?
Ö, ö, oha.
Aa, o ne lan? Oğlum yardım et. Yardım et. Kanka yardım et.
Dur gelemiyorum. Geldim. Oo bayağı kalabalık.
Kanka yardım.
Ya bu ne?
Dur dur dur. Dur dur dur. Ana ölüyorum dur. Ölüyorum. Ölüyorum. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Kanka kalkanım yok. Kalkanım yok. Kalkanım yok.
Lan.
Kanka şey hemen bir tane kalkan yapalım. Getir getir. Bende demir var. Şuraya demir şey yap. Dur dur. Oğlum şerefsizden buraya bir dakika.
Şöyle bir şey yapacağım, dur dur.
Crafting yap. Bekle crafting yap. Bekle bekle bekle. Bende şey var.
Yapayım mı? Tamam yapıyorum.
Kanka e, alttan olan o şey yok. Nasıl şey?
Lan vuruyor bak, bu vuruyor. Ben ben
Kanka demir var mı hiç yanında? Demir var mı hiç yanında? Bir tane. Ha bir tane bende var. Bekle bir tane kalkan yapacağım. Bekle bekle. Kardeşim.
Oğlum öleceğim.
Bekle bekle kalkan yapıyorum. Lan kalkan nerede? Oğlum kalkan, kalkan. Bekle bir tane kalkan yaptım. Kardeşim arkamdan giriyorsun tamam mı? Önden ben gel.
Dur dur, canım yok canım yok.
Oha.
Bekle şuradan bir ineğim nerede? İne, inek öldü mü kırmızı? Kırmızı nerede?
Oğlum ya kanka bir dakika bak ben hayırdır lan?
Kanka kırmızı, kırmızı inek G G.
Oğlum çok vuruyor bunlar. Şş.
Öleceğiz öleceğiz dur. Geri gel, tamam tamam geri gel.
Abi ona vurdu.
Bir tanesini güç kazanalım, bekle bekle.
Dur dur. Kırmızı inek nerede?
Yok işte, ölmüş.
İnek yok vallahi. Hay yapacağın şey ya. Hay yapacağın şey ya. Kanka gel gel. Ee et yok bende. Tavşan postu, tavşan ayağı yenmiyor.
Ben bende çiğ var, mecbur yiyeceğim, canım şey olmuyor.
Kanka gel bir dakika. Ben bunları öldürürüm bak şimdi bak. İzle.
Tamam ba bana kılıç mılıç bir şey yok mu? Bir ver de ben de kapışayım.
Kanka kılıç yok oğlum. Kılıç ne? Al balta var. Baltayla vur.
Aa eyvah eyvah.
Al baltayla vur. Al. Al şunu.
Balta bende de var ya.
Gel balta, baltayla vur gel.
Tamam git git ilerle.
Oğlum dursana.
Ben öldürdüm birini.
Arkala. Adamsın. Vur ona da. Vur. Şerefsiz. Ağzını bunu kırarım. Aha öldürdüm.
Oh be.
Oh, yes.
Ama çok kayıp verdik.
Çok kayıp verdik. Kanka çok kayıp verdik. Şu aşağı ben aş, aşağı ben hepsini atıyorum.
Abi bir dakika, ok geldi lan bir yerden. Ha yok, yere düşmüş.
Aşağı ben hepsini atıyorum. Şunları bir ayarlasana sen. Ben tekrar buradan devam ki.
Tamam tamam dur.
Kendine bir tane kalkan yap. Lazım oluyor bak böyle şeylerde. Kendine bir tane kalkan yap.
Seninkini ben alayım ya işte.
Kanka git ağzını. Sen ona
Ben zaten kalkan sevmiyorum ya. Ben savaşçı, ben direkt böyle dal pataküte dalıyorum yani.
inen mi seviyorsun? Ha, sen inen seviyorsun yani.
Çok komik.
Aa, leather bot buldum. Giyerim valla.
Şimdi şöyle.
Onu da dedim. Kanka ben bir tane bak bir tane balta yapıyorum. Umurumda bile değil. Bir tane balta yapıyorum, yaptım.
Ah, yap bakalım.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oğlum resmen süvariler saldırdı ya. Ah!
Aa bir daha mı geldi?
O Lan gittim ki köpeğe vurdum.
Geliyorum geliyorum.
Bana saldırır mı? Saldıracak tabii.
Saldırdı.
Şerefsiz. Kötü bir şey.
<laughs>
Kanka şöyle yap. Git kemik tozlarını bas oraya. Onlardan şey elde et. Öyle yapmışlar ya kafana göre.
Aa baltam kırıldı. Ya ha, bak lav da çıkmadı, bir şey de çıkmadı. Biz o boş boş takılıyoruz.
Oğlum lav nedir, Nether'da çıkacak lav. Şurayı kırmaya çalışıyorum.
Ha şey mi o zaman?
Şu level, level'ı geçmeye çalışıyorum.
E, portal mı yapacağız ilk? Aha.
Kanka çıkıyor. Ay oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben ölüyorum. Bana yemek versene.
Gel gel şurada pişti bak, fırında var. Bir, bir tanesini de ben aldım.
Ben alayım kanka. Ben çok açım kanka.
<laughs> Ben de açıkmışım.
Sen ya bu ne cins, bu ne pintilik cimrilik ya. Gel kes şunu ya. Kes.
Doymadın değil mi? <laughs> Abi çünkü doymadıysan et var bende.
Yo, doydum ya. O kadar acıkmışım. <laughs> Doydum doydum. Tam doydum. Çıkı çıkı çıkı.
Oha yavaş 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 yavaş.
Şu şeyleri şey yapsana ya.
Ne?
Kar toplarını kar bloğu yapsana kanka. Bayağı bir koydum şeye. Sağ alttaki sağ alt chest'e bak, onları bir ayarla.
Bakayım. Uuu.
Aa, ay oğlum ya gittim.
Gene mi? Gene mi bir şey çıktı?
Yok ya gittim kurda vurdum ya. Oğlum kurt öldü.
Ya arkadan. Aha! Kurda mı öldün?
He kurda öldüm. Ne olacak?
<laughs>
Ağzını. Oğlum çok vuruyormuş lan.
Oo.
Niye o kadar çok vurdu o lavuk? Neyse.
Oha hiç beklemiyordum yani. Bunu da beklemiyordum.
Oğlum kurt çok vurdu lan. Ben de beklemiyordum. Onun için hiç savunmadım bile kendimi ama çok vurdu yani. Neyse. Kurda da ölmezsin ya.
<laughs> Harbi ben de şa- şaşkınım şu an yani.
Ama ölünce. Allah. Olunca oluyormuş kanka. Oğlum şuradan kır biraz ya. Bu nedir ya?
Tamam otuz iki tane kar bloğu oldu.
Kanka git sen biraz şey yap.
Ne?
Kar blokları aşağı düşmüyor aslında lan. Kar bloğundan da biz şu ada yapabilirsin şu tarafa. Bir tane şey yapsana ya şu.
Mantıklı.
E, kanka şu kemik tozlarını yere basıp olan gelmeyin artık be. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
E, kalkan nerede? Kalkan gitmiş bir yerlere. Kalkan mı yok ya?
Allah Allah.
Tamam bu bölümü yavaştan bitirelim diyeceğim. İneğe bak nereye çıkmış crafting yüzünden. Abi düşmez umarım.
<laughs> Tamam sen bu bölümü bitir, diğer bölüme kaldı çünkü bunlar olmuyor.
Tamam tamam dur. Şunu bir şunu bir kıralım.
Tamam.
İnek yine oradan aşağı gözünü seveyim. Heh, tamam güzel. Tamam.
Oh yeah.
O zaman e, bu bölümü burada bitireyim. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye. Bye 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 bye.